Malatya'da hafif ticari araçla otomobilin karıştığı trafik kazasında bir kişi yaralandı.
Şu göbeği dediler buradan verecekler. Şurada.
Kaza Yeşilyurt'a bağlı Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi'nde meydana geldi. GÖ idaresindeki 44 LK 850 plakalı otomobille EK yönetimindeki 44 AAZ 669 plakalı hafif ticari araç Hoca Ahmet Yesevi Cadde kesişiminde çarpıştı. Kazada 28 yaşındaki FF yaralandı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralı şahıs Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Şu göbeği dediler buradan verecekler. Şurada.
Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.